Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere bugün. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. Kullanacağım ip de Nako Elite Baby. Güzel bir sarı renk. Modelimiz 9 ve 9'un katları arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız buyurun hep birlikte örelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. 2 sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters ördüm. Örgümü örmeye hazır hale getirdim ilmeklerimi. Şimdi ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Yandaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum ve ipime bir kez şişimi doluyorum. 4 tane ters örüyorum arada. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Bakın, ipimi arkaya aldım. Şişime ipimi bir kez doluyorum. Şu iki ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örerek kesiyorum. Bunu bir ilmek sayıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Yandaki iki sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru keserek örüyorum. Böylece 3 tane düz olmuş oluyor. Şişime ipimi bir kez doluyorum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum. Şu iki ilmeği sola doğru çevirerek yönlerini birlikte örerek kesiyorum ve bir ilmek sayıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sıradayım. 1, 2, 3 ve 4 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada ön yüzde ördüğüm 4 ters vardı. Onları düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. Bakın burada 4 tane ters var. İlmekler belli zaten. 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4. İpimi arkaya alıyorum. Burada bakın bir tane düzüm var. Belli zaten. Onu düz örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters şeklinde örüyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada 4 tane düzüm var. İlmekler belli. Onları düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Burada 4 tane tersim var. 1, 2, 3, 4 tane tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek arka yüzde ikinci sırayı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Yanındaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Şişime ipimi doladım. Hemen şu ajurlu ilmeği de düz örüyorum. Bakın burada 4 tane tersim var. 1, 2, 3 ve 4. Onları ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişime ipimi doluyorum. Şu iki ilmenin yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Hemen yanındaki düzü de örüyorum. Yanında bakın ters ilmeğim var. Onu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Yanındaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi doladım şişime. Hemen şu ajurlu ilmeğimi de düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Burada 4 tane tersim var. Onları örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi doluyorum şişime. Şu iki ilmeği sola doğru çevirerek birlikte örerek kesiyorum. Ve bir tane düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı bitiriyorum. Arka sırada dördüncü sırada bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Hemen buradaki iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi şişime doladım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Bakın burada 1, 2, 3 sıra ters örgü örmüştük. Şimdi bunun üzerine 3 sırada düz örgü öreceğiz. Bu örnek boyunca 3 sıra ters, 3 sıra düz şeklinde devam edecek. O yüzden şimdi bu ilmekleri ters değil de düz öreceğim. 4 tane düz örüyorum.
4 tane düz ördüm. Bakın 3 sıra ters. Şimdi ikinci sıra düzü, bir de arka sırada tekrar ördükten sonra yine ters örgü öreceğiz. Burası, bu aradaki ters örgüler 3 sıra ters, 3 sıra düz şeklinde model bitimine kadar devam edecek. Şimdi 2 tane düz örüyorum. 1, 2. İpimi şişime doladım. Şu iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örerek düz örüyorum ve kesiyorum. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2 tane ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpimi doluyorum şişime. Yanındaki iki düzü örüyorum. 1, 2. Evet, yanındaki iki düzü ördükten sonra yine şuradaki 4 ilmeğe geldik. Onları düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 1, 2 ilmeği düz örüyorum. 1, 2. İpimi doluyorum şişime. Şu iki ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örerek düz örerek kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıradayım. Arka sırada ve 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ta ki şu ortadaki ilmeğe kadar ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Düz ördüm. Ve kalan diğer bütün ilmekleri yine ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp arka sırayı da tamamlamış oldum. Şimdi modeli böylece bir kez kurmuş olduk. Ama böyle tam anlaşılmıyor olabilir. Birlikte bir kez daha kuralım. Hatta ben büyük parçada da ördüm. Onu da göstereceğim size. Tekrar ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını yaparak modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Hemen 1, 2 tane ilmeği sağa doğru birlikte düz örerek kestim. İpime şişimi doluyorum. Şimdi bahsetmiştim ya, bu aradaki 4 tane ilmeklerimiz 3 sıra ters, 3 sıra düz şeklinde devam edecek. Şimdi 3 sıra ters, 3 sıra düz ördük. Şimdi tekrar ters öreceğiz bu ilmeklerimizi. Aynen ilk başlangıçta yaptığımız gibi. 1, 2, 3 ve 4 ilmek ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Şişime ipimi doluyorum. 2 ilmenin yönlerini çevirerek sola doğru kestim.
Ve bir ilmek olarak sayıyorum. 1, 2, 3. Arada bir ilmek tersim var. Onu örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Yanındaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Ve ipimi şişime doluyorum. Arada 4 tane ters örüyorum. 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. Ve şişime ipimi doluyorum. 2 ilmeğin yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. 1, 2, 3 ve 4. İkinci modelin ilk sırasını yapmış olduk. Şimdi arka yüzde kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yani ilmekleri gördüğüm gibi terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırası arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Model 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Şu an ikinci sırada arka yüzdeyiz. İkinci kez kuruyoruz modeli. Düzleri düz, tersleri ters şeklinde arka yüzden ikinci sırayı tamamlamış olduk. Şimdi ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü ördüm. Bakın hemen yandaki şu iki ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bakın iki sıra ters oluşmuş. Bir sıra daha buraya ters öreceğiz. Sonra 3 sırada düz örgü öreceğiz buraları. Bu aralar dediğim gibi şu aradaki ilmekler 4 sıra 4 ilmekler 3 sıra ters 3 sıra düz şeklinde model başından bitimine kadar devam ediyor. Bir tane düz ördüm. İpimi doladım. İlmeklerimin yönünü sola doğru çevirerek birlikte örerek kestim. Ve bir tane daha düz ördüm. Hemen arada bir tane tersimiz var. Onu örüyorum. Bir tane düz ördüm. Şu iki ilmeği sağa doğru yönlerini çevirerek kestim. İpimi doladım şişime, bir tane daha düz ördüm. Aradaki 4 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi doladım. Şu iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örerek kesiyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde 4. sırada İlmeklerimi ters örüyorum ta ki şu ortadaki ilmeğe kadar. Bu ortadaki ilmek düz olacak. Geri iki taraftaki bütün ilmekler ters olacak. Dördüncü sırada arka yüzdeyim. Ortadaki düz ilmeğe kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın yeri belli zaten. O ilmek düz örülüyor. Arka sırada her zaman düz örülüyor. Şimdi kalan diğer bütün ilmeklerimi de ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın yavaş yavaş model şekillenmeye başlıyor artık. Şimdi ön yüzde 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Hemen şu iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Birlikte örüyorum. Teke düşürüyorum. Bir ilmek doladım şişime. Yandaki iki düz ilmeğimi örüyorum. Düz ördüm. Şu aradaki ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane düz ördüm. 2 tane düz örüyorum. 2. İpimi doluyorum şişime. Şu iki ilmeğimi sola doğru çevirerek kesiyorum. Arada bir tane ilmeğim var. Onu ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Hemen buradaki iki ilmeği de sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İpimi doladım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz. Aradaki 4 tane ilmeğimi de düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi şu iki ilmeği düz örüyorum. 1, 2. İpimi şişime doladım. Şu iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örerek kesiyorum. Düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. 6. ve son sırada ta ki şu orta ilmeğe kadar, orta ilmek hariç bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmek düz. Ve kalan diğer bütün ilmekler de yine ters olarak örülüyor. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi ters örüp tamamladım. Ortadaki ilmek sadece düz, geri diğer bütün ilmekleri ters ördüm. Bakın modeli böylece iki kez birlikte kurmuş olduk. Hatta ben daha büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da sizlere şöyle göstereyim. Bakın Böyle bir renkte. Buna da çok yakıştı, bu renge de. Arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Bu renge de çok yakıştı. Çok güzel bir renk. Hatta şöyle göstereyim. Sarıyla da birlikte ördüğümüz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu modelden anne yelekleri, çeyizlik yelekler, gelin yelekleri, hırkalar, birçok yerde, süveterlerde, çocuk süveterleri, hırkaları birçok yerde kullanacağınız bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğeneceksinizdir inşallah. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.